Hepinize sevgiler arkadaşlar. 9 Şubat Çarşamba günündeyiz. Astrolojik olarak ne gibi etkiler var? Hepsinin üstünden geçelim. Bir kere güne başlarken, daha doğrusu salıyı çarşambaya bağlayan gece yarısından sonra sabaha karşı diyelim artık ona. Saat 4.30 sularında Ayın Merkür'le pozitif yönlü bir etkileşimi var. Tabii ki artık Merkür de retroyu bitirdiği için iletişimlerimizde daha güçlü, daha kararlı kendimizi ifade edebilmek rahat olacaktır. Güne başlarken belki sabah erken saatlerde bir toplantı vesaire bir trafik varsa belki bu etkiden hani pozitif yönlü faydalanabilmek mümkün olabilir. Sabah saat 8 sularında ise Ayın bu sefer Plüton'la pozitif etkileşimi var. Bu da güne başlarken güçlü otorite olarak gördüğümüz kişilerden destek alabilmek, fikir ve düşüncelerimizi etrafımızdakilere daha güçlü aksettirebilmek, hani tuttuğumuzu kopartabilmekle ilgili aslında destek veren bir etkileşim. Otorite olarak gördüğümüz kişilerin de yardımını ve desteğini buralarda elde etmemiz mümkün olabilir. Ancak bu etkileşim sonrasında Ay boşluğa giriyor ve saat öğlen 1.30 sularına kadar da boşlukta kalacak. Dolayısıyla hani özellikle çarşamba günü öğlene kadarki zaman diliminde kesin sonuç beklediğiniz, neticeye ulaşmasını istediğiniz işler varsa bunlar biraz havada kalabilir, askıda kalabilir. Bu süre zarfını en iyi değerlendirebilme yolu arkadaşlar, daha öncesinden temizlemeniz gereken ama bir şekilde böyle halı altına süpürdüğünüz işleriniz varsa onları tasnif edip düzenlemek, onları toparlamak, yeni bir başlangıca hazır olmak çok daha rahat ve sağlıklı olacaktır diyebilirim. Saat 1.30 sularında ise Ay İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Ay İkizler Burcu'nda olduğu zamanlarda iletişim trafiğimiz çok artar arkadaşlar. Hani bunu en basit mail trafiğinden tutun işte telefon trafiği veya konuşma veya toplantı veya iletişim, eğitimsel konular, bunlarla alakalı bir anda kendimizi böyle büyük bir hengamenin içerisinde bulabiliriz. Bunları yönetmek daha kolay olur Ay İkizler Burcu'nda olduğu için. Çok fazla konuşma, çok fazla diyalog söz konusu olacaktır. Biraz kafa karışıklıkları verebilir. Tek bir şeye konsantre olmak zor olabilir. Aynı anda birkaç tane şeyle uğraşmak durumunda kalabiliriz. Diğer taraftan eğitimlere başlamak için çok iyidir. İletişim alet ve cihazlarını çok güçlü, etkili şekilde kullanabiliriz bu süre zarfı içerisinde. Buna sesimiz de dahil. Tabii ki hani önemli bir toplantı, önemli bir görüşme varsa mesela hani çarşamba öğleden sonraki zaman dilimi içerisinde hani orada toplantıda söyleyeceğiniz şeyler, cümleler, konuşmalar veya hani insanları ikna etmeyle alakalı olan şeyler daha rahat bir şekilde akacaktır diye düşünüyorum. Kısaca bu şekilde çarşamba günü umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.